Tüm dünyayı etkisine alan Pokemon Go uzun bir bekleyişin ardından Türkiye'de tamamen Türkçe dil seçeneğiyle birlikte çıktı arkadaşlar. Bir dönem sokaklara arşınladığımız, hani köşe bucak yeni Pokemon'lar peşinde koştuğumuz oyun, pandemi sürecinin de aslında yavaş yavaş sona ermesiyle birlikte yepyeni bir macerayı da ayaklarımızın altına seriyor diyebiliriz. Peki bu kadar süre geçtikten sonra oyunda ne gibi değişiklikler var? İşte bu videomuzda oyunun ana dinamikleriyle birlikte öne çıkan bu yeniliklerine göz atıyoruz. Pokemon Go bildiğiniz gibi arttırılmış gerçeklik dışında seyahat ve yeni Pokemon'ları yakalama üzerine kurulu olan bir oyun. Tüm bu işleyişi cep telefonumuza sığdırmış olması da aslında oyunun en büyük avantajı diyebiliriz. Yürüyüşe çıktığınızda, otobüse ya da işte bir vapura bindiğinizde cep telefonunuzu çıkartıp çok kolay bir şekilde Pokemon peşinde koşabiliyorsunuz. Oyunun çıktığı döneme göre büyük bir değişim geçirmiş durumda. Öncelikle yeni jenerasyonların eklenmesiyle birlikte Pokemon sayısında da hatırı sayılır bir rakama ulaşılmış. Bunları kimi zaman evinizin salonunda otururken bir parmak hareketiyle yakalamak mümkün olduğu gibi zaman zaman da ayaklarımızı esneterek yakalamamız gerekiyor. Çünkü bu oyunun özelinde hani oturduğunuz yerden yakalamaktan ziyade sosyalleşme, yürüyüşe çıkma, diğer oyuncularla birlikte irtibata geçme ve bir nevi mahallenizi, semtinizi tanıma yatıyor diyebiliriz. Oyunun harita yapısına baktığımızda öncelikle böyle Pokestop gibi noktalar dışında, hani mahallenizdeki önemli noktalara yerleştirilen bu Pokestoplar dışında böyle bir silüet sistemi de getirilmiş. Hani bu silüet sistemine bakıp da o anda işte bulunduğunuz bölgede hangi Pokemon'ların böyle olduğunu, acaba burada hangi Pokemon var diye meraklanarak böyle bir yürüyüşe de çıkmaya sizi itiyor diyebilirim. Oyundaki bu merak unsuru zaman zaman diğer oyunculara meydan okuma hissiyatıyla birlikte Pokemon Go'nun çehresini de olumlu yönde değiştirmeyi başarmış. Oyunun ilerleyişinde aslında farklı Pokemon'lar yakalamak kadar aynı Pokemon'ları yakalamak da oldukça önemli. Çünkü yeni eşyalar, daha da önemlisi o Pokemon'a özel olan şekerleri toplamak bu Pokemon'ları yakalamanın üzerinden geçiyor. Buradaki eskiden eksikliğini hissettiğimiz bir yenilik oyuna eklenmiş. Artık Pokemon'ları değerlendirebiliyor ve potansiyeli olan Pokemon'ları favorilerinize ekleyerek hani onların üzerine daha fazla yoğunlaşabiliyorsunuz. Böylelikle bu şekerleri hangi Pokemon üzerinde kullanmanız gerektiği de daha net bir şekilde belirlenmiş. Bu nedenle hani Pokédex'inizde her türden bir tane olan Pokemon'dan ziyade ne kadar çok Pokemon yakalarsanız o kadar fazla karakterinizi ve tabii ki hani Pokemon maceranızı geliştirmiş oluyorsunuz. İşte benim elimde halihazırda bir Eevee var veya işte Gyarados var deyip hani bölgenizde çıkan bu tarz Pokemon'ları yakalamazsanız aslında o Pokemon'un gelişimini de bir nevi kendi kendinize baltalamış oluyorsunuz. Bu nedenle ne kadar çok Pokemon yakalarsanız aslında gelişiminiz de o kadar hızlı bir şekilde ilerliyor diyebiliriz.
Oyunda artık yanınızda Pokemon dolaştırabiliyor, diğer Pokemon ustalarıyla kapışabiliyor, hatta arkadaşlarınıza meydan okuyup onlara hediye bile gönderebiliyorsunuz. Tüm bu eklenen yeniliklerle birlikte oyunun ana işleyişinde de büyük bir değişiklik ortaya çıkmış ve bir nevi hani Pokemon yakalama dışında ek uğraşlar da oyuna eklenmiş. Diğer taraftan özel hazneye koyduğunuz Pokemon yumurtalarını sadece yürüyerek kuluçka sürecinden çıkartma dinamiği de oyunun sevdiğim noktalarından bir tanesi. Ayrıca kafanızın üzerinden uçan roket takımı üyeleriyle kapışmak, Pokemon kurtarmak ya da çevrenizde başlayacak bir akın için dakika saymak gibi yenilikler de oyunun hani dinamik yapısını fazlasıyla arttırmış durumda. Pokemon Go'da bir mağaza işleyişi de bulunuyor arkadaşlar. Fiyatlar özellikle çanta gibi hani bazı temel ihtiyaçlarda birazcık tuzlu gelebilir. Neyse ki tüm bu unsurlara ücret ödemeden de ulaşabiliyorsunuz. İşte bir salona bıraktığınız Pokemon'unuz buradan büyük bir deneyimle geri döndüğü gibi 24 saatte bir 50 Pokepara ile birlikte yanınıza uğrayabiliyor. Yani bu da ne demek? Daha çok salon keşfedip işte buradaki salon liderlerini alaşağı ederek kendi Pokemon'larınızı bu salonlara yerleştirip Pokepara toplayabiliyorsunuz ve mağazadaki bütün eşyalara aslında bir nevi oyun içerisinde geçireceğiniz zamanla birlikte ulaşabiliyorsunuz anlamına geliyor. Sonuç olarak Pokemon Go yıllar içerisinde üzerine birçok yenilik koymayı başarmış. İlk dönemki popülerliğini hani yakalar mı bilmiyorum ama ben Türkiye pazarına girmesiyle birlikte ya bir bakayım ne kadar şey değişmiş diye girdim oyuna ve bu süreçte 2-3 haftalık bir süreç oluyor. Oyunu bırakamadım arkadaşlar. Her gün illaki bir göz atıyorum ya da işte dışarı çıktığımda bir yere gitmem gerektiğinde salon liderleriyle kapışıyorum ya da işte Pokemon yakalamaya devam ediyorum. Yani o ilk zamanki bağlayan yapısını korumaya devam etmiş ve eklenen yeni özelliklerle birlikte bu bağlayıcı yapısını arttırmayı başarmış diyebilirim. Siz de o dönemde oynadıysanız, işte bir sebeple ara verdiyseniz ya da türü seviyorsanız bence tekrardan bu maceraya bir göz atmanızda fayda var. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı ve daha da önemlisi Pokemon Go ile ilgili anılarınızı, hani fikirlerinizi bizimle aşağıda paylaşabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.